Dövüşçülerinizi gönderin bize. Kendi ayarımızdakilerle dövüşürüz biz.
Mekke müşrikleri üç yiğit istiyorlar önce. Üç yiğit gösterin aranızdan bize.
Bir yanda kardeşim Şaiba, bir yanda oğlum Velid, ortada ben.
Kimi işaret edecek Sultanı Resul?
Ubeyde, ben ve Ali.
Gördünüz mü yiğitleri? Hamza'yı gördünüz mü? Nasıl da salına salına gidiyor. Ya Ali? Sanki gökten iniyor velilerin babası.
Bizler senin eşidin miyiz? Bir tek Allah vardır, Hazreti Muhammed onun elçisidir.